Ana, adı ana. Arar isen insan hası, sağ yanına dön de bir bak. Her bir yükü taşır tası, insanlıkta vardır hakkı, cennetliktir adı ana. Gecesi yok, gündüzü yok, uykulara hasreti çok. Karnı doymaz, gözü hep tok, ödenmeyen vardır hakkı, cennetliktir adı ana. Gül yüzüyle güler yüze, evlatları çıkar düze, bal damlatır süze süze, her bir işte vardır hakkı, cennetliktir adı ana. Yavrulara kanat açar, sevenlere gülü saçar, kızsa bile susar naçar, her bir sözde vardır hakkı, cennetliktir adı ana. Dışta hanım, evde köle, dertler ile her gün öle, huzur için her gün böyle, her bir günde vardır hakkı, cennetliktir adı ana. Birlik dirlik evde işi, gönül almak insan işi, torun bakmak gerçek işi, sevilmek de vardır hakkı, cennetliktir adı ana. Kül özü de anasızdır, yüreğinde yar sızıdır. Gönül almak arsızdır, sevmek haktan vardır hakkı, cennetliktir adı ana.